3, 2, 1. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler nasıl? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Biz bugün Efe'nin YouTube plaketini boyayacağız. Bu önceden açmadığımız bir plaket arkadaşlar. İçerideki plaketleri gösterelim mi bir önce?
Getireyim mi onu?
Ha? Ama duvardan çıkardım mı sıkıntı. Gel içeri gidelim.
Yok, geri takabiliyorum ben. Yaptım bir kere.
Takılıyor mu? Ama annem ben görünürüm.
Ha doğru.
Arkadaşlar bize gelen ilk plaket buydu. 100.000 plaketimiz. İkinci gelen plaket de buydu. 1 milyon plaketimiz bu da. Şöyle göstereyim yan yana ikisini. Şimdi gideceğiz. Tekrar başka bir kanalımıza ait 100.000 plaketini boyayacağız.
Ama bunu şey asalım bizim odaya.
Sizin odada mı dursun?
Aynen.
İstersen bu plaketleri de sizin odaya asabiliriz. Ha?
Olur.
Bakalım ya nasıl yapacağız?
Hadi koş.
O zaman ne diyoruz? Başlıyoruz. Arkadaşlar şimdi plaketi ben buradan bir keseyim.
Ben kesebilir miyim?
Tabii al. Yapabileceksen neden olmasın. Boyalarımızı getirdik bu arada. Bir sürü boya çeşitimiz var. Cam boya var arkadaşlar. Akrilik boya var. Bu boya güya her şeyi boyuyormuş. Parmak boyamız var. Bir sürü boya çeşidimiz var. Hangisi olacak biz de bilmiyoruz. Hangisi tutar bilmiyoruz. O yüzden bütün boyaları getirdik. Şimdi önce bir plaketi açalım. İlk defa açıyoruz. Geldi ama ilk defa açıyoruz. Şu taraftan da var kilidi. Efe, oradan da açman lazım.
Tamam. Leke yapmışım.
Bak. Heh, açıldı sanırım. Çıktı çıktı.
Heh.
Çevir. Şöyle.
İçinde bir zarf veriyorlar mıydı?
Zarf değil de şu var, koruyucu.
Ha, ne yazıyor okuyayım mı?
Evet, mükemmel İngilizcenle oku bakayım.
Ha.
<laughs> Arkadaşlar şöyle bir kağıt geliyor içinde. İngilizce yazıyor. Çevirisine bakabilir.
Nedense bu daha mı beyaz?
Aa, hangi kanal? Fan kanalımızın.
Aa!
Tubi ile Efe fanmış. Ben de Efe ile Emir Short sanıyordum.
Bir şey diyeceğim, bu daha mı beyaz?
Ha?
Bu daha beyaz.
Hayır annem.
Evet.
Belki yeni diye, hani öbürü eskidi artık ha. Olabilir mi? <laughs> Çıkart bakalım.
Aa.
Var da içinden kokmasın diye herhalde böyle bir parça var. O ne?
Bilmem.
Ne diyor biliyor musun? Diyor ki 1 milyon olursan altını alırsın diyor. Biz aldık mı?
Ama diğer plaketleri niye koymamışlar?
Aldık. Ama burada ne diyor? 10 milyon olursan elmas plaket. Türkiye'de bizim elmas plaketi canlı canlı elimde gördüğümüz bir kim var? Enes Batur.
Bir de Orkun.
Orkun'unkini gördün mü?
Evet, anne nasıl göstereceğim bunu?
Ben Orkun'un aldığı plaketi görmedim. Şöyle koyacaksın, ben göreceğim. Arkadaşlar şurada ayna var.
Ayna ayna söyle.
<laughs> Aynı olduğu için ben böyle bakabiliyorum anca. Şimdi bunu nasıl boyamak istiyorsun? Önce onu söyle.
Ya bu böyle gerçekten böyle iyi boyayan boya nerede?
Şimdi ne desen yapmak istiyorsun buna? Mesela tek renk boyayabiliriz bunu.
Yok.
Ama ben diyorum ki şurasını kırmızı, şurayı da beyaza boyayalım. Ha? Cam boyamız var. Kırmızı yapabiliyoruz.
Tam tersi olmasın. Burası kırmızı oluyor, burası beyaz oluyor.
Tamam, ben de öyle dedim.
Ha tamam.
Burayı kırmızı dedim, burayı da beyaza boyayalım dedim.
Tamam olur.
Peki dışını ne yapacaksın?
Hele bir bence şurayı yapalım.
Efe, istersen de hiç öyle yapmayalım. Bunu Fenerbahçe plaketine çevirelim. Fenerbahçe renklerini kullanalım.
Ama sadece sarı lacivert olursa bir şey benzetemeyiz ki.
Bu arada bir şey soracağım. Plaket kanalları 100.000'i geçip de plaket alanlar var mı? Merak ediyorum. Yorumlara yazabilirsiniz. Ya da plaket çok istiyorum ama benim hala kanalım 100.000 olmadı diyenler.
Ya takipçilerimizden birisine plaket gönder.
Tamam da bizim plaketi ne yapacak? Kendi kanalının adına olan plaket onu mutlu eder.
Aynen <laughs> aslında.
Şimdi karar ver. Ne olarak boyuyoruz bunu? Ha? İyi düşün. Ben istersen çok güzel şuraya bir grafiti ile Efe yazayım. Efe BYSL yazayım.
Bence böyle şey.
İçini boyayalım. Sonra da böyle karışık karışık desende boyayalım hepsini.
Tamam.
Ha? Olur mu?
Tamam. Ya Efe ya o zaman şuraları da kapatacağız mı?
Tubi ile Efe fanı kapatmayalım ya.
Ama o zaman Efe biraz saçma durmaz mı ya?
O zaman Tubi ile Efe yapalım direkt plaketi.
Tamam.
Ha?
Tamam.
Pek hoşuna gitmedi. Tek başına <laughs> istedi sanki. Teyzem bunu duydu mu seni kırt kırt kesecek. O zaman karar verip geliyoruz. Efe grafiti gibi yapmaya karar verdi.
Tamam bir dakika, ben ilk önce şunu almayacağım.
Ne alacağım? Bak burada renklerimiz var bir sürü. Bu renkleri kullanabilirsin sanırım.
Tamam. Bu ne?
Mavi.
Yok.
Sarıyla nereye boyayacağım mesela?
Buraya.
Niye peki sarı?
Çünkü sarı sevdiğim bir renk.
Hani oraya direkt kırmızı beyaz yapacaktık.
Ya şöyle. Şöyle. Yok ya, sarı sarı grafitili yapacağım.
Tamam peki boyamaya başla bakalım. Oluyor mu?
Oluyor.
Vallahi direkt de oluyor hem de. Ha?
Aynen vallahi çok güzel oluyor. Benim aklıma bir şey geldi ama.
Ne?
Böyle şöyle şuraya ateş deseni yapalım, diğerlerini böyle şey yapalım.
Ateş deseni. Hadi göreceğiz seni bakalım.
Ateş.
Yap bakalım Efe Bey.
Aynayı neden boyamıyorsun?
Anne şey olmaz ki, bak bak. Oldu mu sence?
Dur bakayım.
Ay.
Sence?
Olurmuş, olur sanırım.
Oluyor. Bu boya çünkü bayağı iyiymiş birçok şeyde. Hatırlıyor musun?
Tamam direkt.
Bunlarla taş boyamıştık biz. Taş bile boyanıyordu.
Bunlarla mıydı?
Evet.
Anne sen şu şey böyle şey yapsana. Sen böyle etrafını çiz benim istediğim gibi. Ben içini boyayayım.
Tamam. Arkadaşlar şöyle bir desen yaptık. Rengarenk boyayacağız. Sizce burası ne olacak? Bir yorumlara yazın bakalım. Efe boyamaya başladı ama gerçekten.
Şuraya kırmızı.
Acaba böyle bir mesaj mı versem? Böyle alevli, ateşli, yanarlı, dönerli bir şey mi yapsak? Ha?
Ya sen direkt söyle.
<laughs> Yap bakalım.
Ay.
Ne oldu?
Sıkı şey. Şu
Bir şey olmaz ondan, ne olacak? Düzeltiriz oraları.
turuncuların olduğu yerleri şey yapabilir miyim?
Ha?
Turuncuların olduğu yerleri boyayayım mı?
Turuncuların olduğu yeri boyama ki sınırın olsun o senin. Onu boyarsan eğer alev olmaz.
Ha. Hayır, giderken. Yani
Çok taşırmamaya çalış. Taşsa da bir şey olmaz. Oraları düzelteceğiz nasıl olsa. Ama bence güzel bir fikir oldu gibi geliyor.
bu kuruyacak değil mi peki biraz sonra?
Ha? Çabuk kuruyor kendi kendine.
Bir 10-15 dakikada.
Evet. Bu arada arkadaşlar Emir de şimdi Nita'yı Fenerbahçeli Nita yapacak. Fenerbahçeliler o yüzden ne yapsın Emir? Yorumlara şampiyon Fener yazsın mı? Totem yapalım, belki kazanırsınız ha?
Hep öyleydi.
Anne?
Hep öyleydi.
Anneciğim işte kazanamıyorsunuz ya, ondan bahsediyorum. Üzgünüm ama. <laughs>
Böyle pat diye taşırıyormuş.
Bu arada arkadaşlar Efe bir iki saat önce bana bir şey söyledi. Efe'nin en büyük hayalleri arasında olan bir şeymiş. Ben de çok şaşırdım. Çünkü 1 milyon plaketi olan bir insan 100 bin plaketi neden bu kadar ister? Diyeceksiniz ki abla ne 100 bin plaketi? Efe Oyunda kanalı var biliyorsunuz. Efe'nin kanalı direkt orada kendi videolarını paylaşıyor. Kendi çektiklerini. Ve onun 1 milyon... Ay Allah söyletti Efe, 1 milyon dedim, dikkat et. 100 bin plaketini istiyormuş. Abone olmayanlar varsa abone olurlarsa çok seviniriz. 100 bin olunca plaketimizi isteyeceğiz.
Evet hemen bir 60, 59 bin, 57 bin veya 59 bin istiyor.
Şu anda mı?
Evet.
Ama birazcık senin de suçun bu, biliyorsun değil mi?
Aynen. Anne bunun boyası biraz azalmış. Çalkalı böyle mi yapacağım?
Evet, çalkala böyle.
Çalkalı.
Düzenli video paylaşmazsanız arkadaşlar YouTube'un böyle bir kıstası var. Düzen istiyor, sabır istiyor. Kanalınız varsa ve her gün düzenli video paylaşmıyorsanız orada kanalınızın çok da gelişmesini beklemeyin, ilerlemiyor. Bir yerden sonra düşürdü mü asla geri toplayamıyorsunuz da.
Aynen.
Yavaş boyaman lazım annem, yoksa güzel olmaz. Nita'yı boyayacaktın sen, bu Nita değil. Bu ne?
Ne?
Mike'ı mı boyamak istedin?
Max, Max.
Max mi?
Evet.
Mike dedi.
Hayır Max.
Haritayı boyayayım.
Tamam hadi boya bakalım.
Bilerek böyle tutuyorum.
Kalemi mi?
Aynen.
Neden?
Çünkü boyası biraz neyse değil.
Peki bir şey diyeceğim. Şimdi şuraları yaptık. Buraları
Oraları
boyamızın yeteceğini bilsem hafif şuralara da bir ateş yaparız. Ve kalan yeri simsiyaha boyarız.
şu aslında
Çok güzel durabilir ama siyah boyamız yetmez.
şöyle diğer tarafını full siyaha boyayalım.
İşte siyah boya yetmez.
Yetmez mi?
Yetmez. Sen devam et bakalım, bir düşünelim ne yapabiliriz diye.
Siyah.
Bitti mi?
De.
Bakalım, çevir. Şöyle. Bence alt kısmı güzel oldu. Üstler.
Kenarlarını siyaha boyayalım mı?
Ama üstü ne yapacağız? Ona bir bakalım mı önce?
Aynen tamam.
Arkadaşlar tekrar mı baştan yapıyorsunuz diyeceksiniz. Hayır. Bu tarafı da şu renge yapmaya, yani şöyle alevli yapmaya kalkıştık.
Karar verdik.
Efe böyle karar verdi yani. <laughs> Benim çok da bir fikrim olmadı. Ama iyi olacağına inanıyor. Bakalım şimdi nasıl olacak.
Aynen.
Sarı bitti neredeyse.
Aynen.
Şimdi turuncu da mı?
Turuncu. Aynen.
Şimdi turuncuya geçtik. Efe bugün hiç konuşmuyorsun. Hı?
Konsantre oluyorum.
<laughs> Turuncu da bitmek üzere sanırım.
Aynen. Son saniyeler. Bitti.
Şimdi
Kırmızı.
kırmızıya boyayalım. Şimdi sıra kırmızıda. Efe, siyahı yapayım mı?
Ha. Hayır.
Yapayım be.
Hayır.
Bir deneyeyim sadece. Bir tarafını ben yapayım, diğer tarafı sen yap.
Hayır. Tamam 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 tamam.
Ha? Olur mu?
Tamam.
Tamam, ben de şurayı yapıyorum o zaman şu an. <laughs> Efe şu an görüyorum seni burada.
Şuraları da sadece burayı mı yapacağız? Şuraları da yapacağım mı?
Hayır, önce en üstü yapalım bir bakalım. Nasıl duracak?
Senin gazabından korkuyorum.
Bence de kork.
Neden?
Çünkü orası taşarsa çok kötü olur.
Ama biliyorsun değil mi isteyerek yapmayacağımı?
Evet ama. Bakayım. Güzel de biraz daha kalın yapamaz mısın siyahı?
Olmuyor kalın.
Olmuyor mu?
Hı. Arkadaşlar ben çift katı bitirdim. Efe tek kat beğenmedi. O yüzden siyahları çift kat geçtim. Şimdi Efe öbür tarafta yapacak. Efe şu diğer boyaları hiç kullanmadık ama. He?
Ya bence bunlarla devam edelim.
Emin misin?
Evet.
Acaba şunları da renkliyle boyayalım mı Efe?
Ben de onu düşündüm de olur mu ki?
Rengarenk. Güzel olmaz mı rengarenk?
Ya rengarenk olmak olmaz da böyle tek renk, yani tek renk yapsak şey.
Tek renk oldu mu? Çok zaten düz olacak ama.
Bence burayı boyamayalım ya.
Efe ama belli olmuyor bile. Bak oraları da rengarenk yapalım. Ne dersin?
Bu arada ben bitirdim, bakalım nasıl oldu, böyle bir uzaktan bakacağım.
Şimdi uzaktan gösteriyorum. Çeviriyorum.
Oy.
Arkadaşlar şöyle göstereyim size de. Gayet güzel görünüyor ama YouTube yazısı güzel değil.
Bence böyle iyi ya.
Bak beni dinle, orayı rengarenk yapalım. Güzel olur.
Bence şu renkle yapalım. Şu tamam, bir bu.
Tamam.
Bir şu.
Tamam.
Bir şu. Bak şu üçüyle yapabiliriz bence.
Mavi. Mavi, yeşil ve mor mu sadece? Ha? Pembeyi de kullan, beyazı da kullan.
Beyaz boya, beyaz çok. Anne zaten beyaz ya.
Tamam peki, sana bırakıyorum. Bu senin nasıl olsa. İstediğini yapabilirsin. Hadi başla bakalım. Efendim anne. Emin nereye gittin? Emin ne yapıyorsun?
Düşüyor.
<laughs> Dikkat et annem. Öyle yapma. Tehlikeli anneciğim o. Tamam peki. Sen başladın mı?
Başladım. YouTube zor.
YouTube bunu görüyormuş ve diyormuş ki amblemimiz yeşil daha güzelmiş. Yeşile boyayalım onu. Ha?
Gerçekten der mi?
<laughs> Yok be, sanmıyorum. Ama hayaller hayatlar demişler. İyi gidiyor mu yazı?
Ya bak bir dakika bakacağım.
Bak.
Şunun içine yapayım. Ana.
Ne oldu? Güzel oldu.
Şunu şöyle yapacaktım ben. Şurayı, şu yazıyı yeşil, Preston'ı yeşil, Tubi İle Efe Fan'ı mavi, bu en altı mor.
En altı. Tamam silelim o zaman, sorun yok.
Tamam.
Emin misin, sileyim mi?
Evet evet.
Ha?
Dur şu üstteki yazıyı silme. Orası doğru.
Tamam peki.
Tamam mı?
Tamam.
Oldu mu?
Present'ı da biraz taşırmışsın sanki.
Ama ince değil ucu ondan. Arkadaşlar boya yaparken aklınızda olsun. En güzel şeylerden birisi nedir biliyor musunuz? Çerçeve yapmak. Şöyle.
Hayır Emir, dur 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 dur.
Ne oldu?
Az kalsın çarptı ve az kalsın bütün her yeri boyadı.
<laughs> Dikkat et. Şu an tamam mısın?
Bakayım buralar kurumuş. Buraya mı koyayım mı şuraya?
Koy istersen. Ben de bak şunun bir çerçevesini yapayım. Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
Arkadaşlar hazırsanız plaketimizin son halini gösteriyorum.
Dı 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 dı.
Nasıl olmuş sizce?
Bence çok güzel oldu.
Emir sence nasıl?
Anne benim at yarışımı gör.
Emir biz plaketimiz nasıl diyoruz, sen bak ne yapıyor Efe.
Bir anda kafası bir ses geliyor.
<laughs> Arkadaşlar plaketimiz bu şekilde. Ya biz çok beğendik.
Burayı bilerek boyamadık. Yani yeşile boyayabiliriz aslında da yeter mi bilmiyoruz.
Aslında siyaha boyayabiliriz. İzin verirsen ben orayı siyaha boyayayım mı?
Her yerine.
Evet.
Bize sürpriz mi olsun şurada?
Tamam.
Tamam.
Hadi. Arkadaşlar bitti. Efe'nin tepkisine bakacağım şimdi. Efe bitti.
Efendim. Tamam.
Hazır mısın?
Hazırım.
Ha? Görmeye hazır mısın?
Tamam bir saniye şurada.
Göstereyim mi? Emin misin? Gerçekten beğeneceksin ama.
Oha!
<laughs> Nasıl olmuş?
Oo.
Ha?
Çok güzel olmuş.
Güzel olmuş ama değil mi gerçekten?
Çok güzel.
O zaman buna güzel bir yer bulalım.
Aynen.
Yerini de belirlediğimize göre.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.